Evet, e, Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili iddianame ortaya çıktı. Günlerdir, haftalardır gözlerimiz bir bakıma bu iddianamedeydi. E, çok önemli bir e, eşik idi bu iddianamenin ne olacağı, nereye doğru savrulacağı. E, çünkü e, Erdoğan ve A K P cephesi ile e, Er, e, Ergenekon cephesi arasında işlerin nereye gittiği ve ortaklıkların ne olacağı, hangi aşamada olduğu, uzlaştılar mı, yola devam edecekler mi, etmeyecekler mi, yoksa yol ayrımındalar mı? Hep bir beklenen bir konuydu. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir süreç yaşanıyordu. Sedat Peker'in konuşmaya başlaması, ki Sedat Peker biliyorsunuz Ergenekon davalarında yargılanmış, ceza almış bir suç örgütü lideri. Onun konuşmaları, onun ifşaatları şu anki iktidarı bir hayli zora sokmuştu. Bu hadiseyi takip edenler şöyle yorumlamışlardı. Belli bir amaç doğrultusunda bir yere kadar ittifak etmiş olan, derin devletin bir kolu, bir şekli olan, bir versiyonu olan Ergenekon ile A K P artık yavaş yavaş yollarını ayırıyor diye. Çünkü Erdoğan'ın kimyasında, özelliğinde de var bu. E, belli hedeflere ulaşmak için bazı grupları, insanları kullanıyor. E, onların işinin bittiğini düşündüğü anda ise iplerini çekiyor. E, onları yok ediyor ve sonra yoluna yeni ittifaklarla, yeni hedeflerle devam ediyor. Tabii yeni hedefler ara hedefler. Onun sürekli hedefi sürekli iktidarda kalmak ve suçlarının üstünü örtmek. Ee, Nuri Bozkır'ın e, getirtilmesiyle birlikte Erdoğan bu yaşananlara bir çıkış yapmıştı. Yani o çıkış nedir? Ee, Ergenekon'un elindeki e, gizli silahlarını, e, kozlarını açmaya başlamasından sonra e, Erdoğan da onları vurabileceği yumuşak karnından vurmak için e, harekete geçmişti. Nuri Bozkır'ın adı neyden geçiyordu? Ee, Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili Necip Hablemitoğlu. Ee, Necip Hablemitoğlu'nu e, hatırlarsınız, e, yaşı müsait olanlar, on sekiz Aralık iki bin ikide e, evinin önünde uğradığı e, bir silahlı saldırıyla hayatını kaybetmişti. E, A K P iktidarı daha çiçeği burnundayken böyle bir hadise gerçekleşmiş ve bu e, suikasti kucağında bulmuştu. E, ve o e, olayla ilgili e, şimdi görüyoruz ki üç tane isim öne çıkıyor. E, Levent Göktaş, Nuri Bozkır ve e, Binbaşı Fikret Emek.
E, isterseniz e, ben bu yayınları da e, daha fazla kimseler ulaşması için e, paylaşmaya çalışayım. E, başkaları da e, bunu takip etmek isterlerse diye. E, evet, şimdi e, şu an e, Levent Göktaş'a doğru hadisenin e, evrilmeye başlamasıyla birlikte insanlar şunu sormaya başlamıştı. Acaba e, burada iktidar ne yapmaya çalışıyor? E, yani e, bu e, şeyle, e, bu soruşturmayla acaba e, soruşturma Ergenekon'a doğru mu devam edecek yoksa başka yöne doğru mu? Bu hadiseyi takip edenler şunu biliyorlardı. Eğer Erdoğan Ergenekon'la anlaşmadıysa ve e, onların üzerine gidecekse bu dosya sonuna kadar Ergenekon'u belki de o Ergenekon soruşturmalarından çok daha fazla zora sokabilecek e, bir dosyaya dönüşecekti. Yani oradan silsileli bir şekilde işin içerisine Genelkurmay Başkanlarının, eski başkanlarının e, ve e, ismi Ergenekon'dan geçmiş birçok kimsenin şu anda FETÖ dedikleri davalarda irtibat, iltisak deyip e, milyonlarca insanı nasıl ki bir zanlı ve suçlu durumuna düşürdülerse e, bu dosyayla da pekala yapabilirlerdi. Fakat ne oldu? E, otuz dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edilen e, bir e, iddianame var. İddianame ile e, denildi ki, pardon otuz altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde olayı getirdiler, Gülen cemaatine bağladılar. Bunu gördüğünüz zaman diyoruz ki evet, A K P ve e, Ergenekon, ETÖ anlaşmışlar. Çünkü eğer e, bu konuyu takip eden gazetecilerin de dediği bir şey vardı. Eğer olay Gülen cemaatiyle e, e, bağlanarak bir iş kapat, bu iş kapatılırsa e, bilelim ki artık bunlar anlaşmıştır. Eğer e, sonuna kadar gidilecek olursa e, demek ki kılıçlar çekilmiş. Demek anlaşılan şu ki evet, e, bunlar bir müddet daha devam edecekler. Ortaya çıkan iddianame ile senaryo neydi? E, cemaatin üst düzey yöneticilerinden diye ifade edilen Mustafa Özcan ve Enver Altaylı e, bir, ara, bir araya gelmişler e, ve Hablemitoğlu meselesini konuşmuşlar. İddia neye dayanıyor? E, eski A K P'li, e, pardon eski ANAP'lı e, Sağlık Bakanı Halil Şıvgın'ın ifadeleri.
S T V çıkışında konuştuğunu e, ifade ediyor. E, onun ifadelerinden yola çıkarak iddia şu: Mustafa Özcan cemaat adına e, eski MİTçi Enver Altaylı ile görüşüyor ve diyor ki e, cemaat hakkında kitap yazıyor Hablemitoğlu, onu bir şekilde ikna edilmesi, durdurulması, bundan vazgeçirilmesi. Ve bu mesele de diyor Mustafa Levent Göktaş'a havale edildi. E, o da e, zaten MİT müsteşarı olmak istiyordu. Dolayısıyla onun da işine geldi ve bu suikasti işledi diyorlar. E, neymiş yani senaryonun genel e, özeti? Cemaat Hablemitoğlu'nun susmasını istiyordu. Onun hakkında yazdığı kitaplardan dolayı. Bunu MİTçi e, e, bir kişiye havale etmiş oluyor, Enver Altaylı'ya. O da zaten e, Hablemitoğlu ile aralarında husumet ve rekabet olan Levent Göktaş'a havale etti. Niye? İkisi de MİT müsteşarı olmak istiyordu diye. Yani hadiseyi o kadar basite indirgemişler ki e, adeta bir oldu bittiye getirmişler savcının bu iddianamesiyle. Yani e, bir e, özel harekatçı e, ve devletin en kritik görevlerinde, e, operasyonlarında yer almış olan Mustafa Levent Göktaş e, bir kızgınlıkla, bir e, sadece bir haset duygusuyla, rekabet duygusuyla böyle bir teklife evet dedi diyorlar. Ve e, bağlantı, iltisakı kopararak münferit bir hadiseye dönüştürüyorlar ve olayın üzerine cemaat sosunu da ekleyerek bu meseleyi kapatmış oluyorlar kendilerine göre. Fakat e, bu görüşmenin yapıldığı e, Mustafa Özcan, Enver Altaylı meselesi, fakat sonradan ortaya çıkan H T S kayıtları, yani telefonların e, baz istasyonları, sinyalleri bakıldığında e, bir arada bulunmadıkları, yakın yerlerde bulunmadıkları konusunda da raporlar onların dediklerini, iddialarını yalanlamış oluyor. Tabii ki e, yalanlamış olması çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü şu, şu anki iddianameler e, konjonktüre göre, e, duruma göre e, düzenlenmiş oluyor. E, bazen birilerinin üzerine gidiyor, bazen birilerinin üzerinden e, perdeyi e, veya iddialar ortadan kaldırarak aklamış oluyor. Burada da böyle bir operasyon olduğu anlaşılıyor. Peki Hablemitoğlu cinayeti aslında nasıl işlenmişti? E, neler gerçekleşmişti? Bu konuda değişik senaryolar var. E, bu da neyden kaynaklanıyor? E, Hablemitoğlu'nun o dönemlerde Necip Hablemitoğlu doçent, e, Ankara'da bir akademisyen. Fakat e, kendisi e, o dönem askerlerle, derin devletle çok sıkı ilişkileri olan, e, büyük oynayan, e, bir klasik bir akademisyenin ötesinde hedefleri olan e, bir e, kimseydi. E, sonradan e, çıkan iddialardan da anlıyoruz ki e, MİT müsteşarlığını oynayan, daha etkili olmak isteyen devlette e, birisiydi. Ve e, etkili olma adına da ona da bazen kaynaklar, kitaplar e, yağıyordu. E, o bilgileri de kendisi yer yer kitaplaştırıyordu. Bunları da gündeme taşıyordu. E, onun bu e, iddialı olması, büyük hareket etmesi belki de bir noktada onu da belli bir felakete, bir sona doğru da sürüklemiş oldu. E, neydi? E, onun o dönemler e, işlemiş olduğu bir dosya vardı. Bu Bergama'daki altın madenleri. E, Almanya'nın e, bu konuda e, ve Alman vakıflarının iç, işin içinde olduğu iddiaları söz konusuydu. Bizim de e, bu konularda içeren bir kitabımız söz konusu olmuştu. E, Algılar ve Gerçekler e, ismiyle e, şu son yirmi yıldır e, ülke gündemine damgasını vurmuş olan e, bazı davalar e, ve bunların e, Gülen cemaatine yıkılması, e, o cemaatle birlikte anılması karşısında bunun perde arkasında aslında neydi, ne değildi, algılar neyi söylüyor, gerçekler aslında nedir? Bunları sorgulamaya çalıştığımız, şu son altı yedi yıldır e, kaleme aldığımız e, yazılardan müteşekkil bir dosyaların bileşimiyle bir kitap ortaya çıkmıştı. E, tabii ki olayın şahitleri, e, bu şahitler kimlerdir? Bazen bir o dönemin bir savcısı, bir hakimi, bir emniyet müdürünün ifadeleri doğrultusunda e, bunları kaleme almaya çalışmıştık. E, burada e, değişik spekülasyonlar var. E, nedir? Bir kere e, kendisine e, bazı kaynaklar verilerek e, ifadeler ortaya konuluyor. Deniliyor ki e, Almanlar, e, Alman vakıflarının e, bu e, çevrecilere e, para verdiği ve bu e, Bergama'daki altın aramasının engellendiği, Kanadalı firma var işin içerisinde. Böyle iddialar ortadayken sonradan ortaya çıkan belgelerden de yeni iddialar ortaya çıktı ki iddialar şöyle. O dönemdeki üst düzey bazı paşalar, ordunun yönetim kademesinde bazı kimseler bu Kanadalı firmayla, şirketle, bu altın madeniyle bir şekilde irtibatları var, menfaatleri var.
Ve e, bu e, birlikteliğe dair e, olayı örtbas etmeye çalışıyorlar. Fakat e, kendisine de bu konuda Hablemitoğlu'na da bazı belgeler vererek onu yönlendiriyorlar. Fakat sonradan Hablemitoğlu e, kendisinin kullanıldığını anlıyor ve e, bunları faş etmek istiyor, e, ifşa etmek istiyor kamuoyuna. E, ve e, kendisini bu konuda engellemeye çalışıyorlar. Fakat o çok kızgın olduğu için e, bunu bir şekilde açıklamak istiyor. E, tabii ki böyle bir şeyin ortaya çıkmasıyla bazı menfaat e, birliktelikleri de ortaya çıkmış olacaktı. Nedir? Ordunun içerisinde bazı alınan ihalelerin e, nasıl alındığı, e, nasıl gerçekleştiği bunlar da ortaya çıkmış olacaktı. Ve e, ülkenin bazı kaynakları üzerinde nasıl böyle pervasızca oyunlar oynandığı ortaya çıkacaktı. Ve onun konuşmasını engellemek için bu hadisenin e, bu özel harekata e, Levent Göktaş'ın başında bulunduğu önemli bir birime havale edildiği, onların da e, bu hadiseyi e, bir operasyon şeklinde bir e, belli bir e, silsile halinde e, takip ediyorlar ve bu hadiseyi sonlandırıyorlar. Nuri Bozkır gidiyor, e, orada hurdacı kılığında keşifler yapıyor. E, orada bir emekli asker daha var, e, Emek. Onunla birlikte e, bakıyorlar ve sonra Levent Göktaşlar'ın ekibi tarafından gelip e, kendisine bomba, e, aracına bomba konularak e, Hablemitoğlu e, öldürülmüş oluyor. Evet, yani e, şu an Türkiye'de yirmi yıldır e, dönen her hadisede e, eğer meselenin işin e, içinden çıkılmak isteniyorsa e, bir şekilde iş dönüp dolaşıp e, e, hadise cemaate havale edilmeye çalışılıyor. Böylelikle dosya e, kapatılmış oluyor kendince. Fakat e, bu hadiseyi gerçekten e, bir meydana gelmiş bir hadiseyi anlamak isteyenler hadisenin evveline, ahirine bakmak zorunda ve sonrasında ne kimlere yarayacağını anlamak durumunda. Eğer bu tahliller iyi yapılmazsa, yani e, size yedirilmek istenen e, konuyu e, aslında kim yapmak istiyor, nereye ulaşmak istiyor, eğer siz bunu iyi tahlil ederseniz e, hadiseleri rahat okumuş olursunuz. Yoksa e, şu an bütün iktidarı ele almış ve bütün e, basın kuruluşlarını yönlendiren böyle bir iktidarın söylemlerini hareket ederseniz bir yere varamazsınız.
E, ve e, hadiselerin eğer seyrini iyi görürseniz, e, bundan önce de e, Nuri Bozkır'ın yakalanması, Levent Göktaş'ın da daha sonrasında firariken yakalanmasından sonra da e, gözler şuna çevrilmişti özetle. Acaba bu hadisede Hablemitoğlu cinayeti derinleşerek hadise üstlere kadar bu emri veren paşalar olduğu iddia edilen bu derin devletteki insanlar e, ortaya çıkacak mı? Tekrar yeni baştan bir Ergenekon soruşturmaları e, çok daha derin, çok daha somut belgelerle devam edecek mi diye herkes bekliyordu. Bu iddianameyi de gördük ki hadise e, yine cemaate bağlanarak kapatılmış oldu. Demek ki e, bir müddet daha Ergenekon ile A K P devam edecekler. Evet, e, ama tabii ki ortaya koydukları belgeler, dedikleri sadece bir ifade var. Şıvgın'ın ifadesi, eski bakanın. O, oradaki ifadelerde anlıyoruz ki H T S kayıtları bunu doğrulamıyor. E, bu hadise bu şekliyle değil. E, ama e, verilmek istenen imajdan anladığımız kadarıyla bir müddet daha bu iktidar seçime kadar bu şekliyle devam edecek. İlerleyen günlerde pazarlıklar değişirse iddianamenin şekli değişir mi bilemiyoruz. E, siyasetin köpeği haline getirilmiş olan yargıda e, hani Erdoğan'ın tabiriyle gereğini şey yapma deyip yargıda gereğini şey yaparak e, tekrar belki değiştirebilirler. Ama şimdilik böyle gideceğe benziyor. E, kitabımızdaki ve diğer e, iddiaları çok fazla e, burada irdelemek, e, deşmek istemedim. Sadece sizlerle oradaki geçen e, genel e, ifadeleri, e, şu anki gündemdeki hadiseleri kısa bir e, sizlere göz atmayı, değerlendirmeyi uygun görmüş oldum. Evet, T V Focus gündemde sizlerle bu anlık canlı yayınımızda e, bir hasbihal yapalım ve Hablemitoğlu cinayeti nedir? Bu cemaat süsü, e, sosu ve süsü katılarak bu dosya e, ne hale getirilmiş oldu? Nereye doğru gidiyor? Bu, bunu nasıl okumak lazım? Bu konu üzerinde sizlerle kısa bir mütalaa yapalım istedim. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir konuyu da hatırlatalım yine tekrar. Ee, yayınlarımızın daha çok kimseye ulaşması ve etkisi adına da e, bunları paylaşmayı, e, beğenmeyi ve sosyal medyada da duyurmayı e, ihmal etmezseniz seviniriz. Bunların devamlılığı adına e, önemli. E, bizler bir avuç eski yargı mensupları olarak bildiklerimizi, düşündüklerimizi, e, kaynaklarımızı e, gündemin gelişen olaylarına göre yorumlama, değerlendirmeyle aydınlatmaya gayret ediyoruz. Bunların devamlılığı tabii ki sizlerin katkısına bağlı. E, yeni yayınlarda, yeni konularda görüşmek üzere. Herkese selamlar.